İyi akşamlar sevgili Oğlak Burçları ve yükseleni Oğlak Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Öyle bir dönemden geçtiniz ki arkadaşlar, özellikle kafanızın çok yoğun olduğu, böyle sıkıntılarınızın bol olduğu bir dönemden geçtiniz. Üzerinizdeki yüklerin tamamını inşallah attığınız bir döneme girdiğinizi görüyorum. Yılın hemen hemen yarısı neredeyse bayağı problemli geçmiş. Geri kalan yarısı da işte böyle kafanızdaki o yükleri ya da sıkıntıları atmakla, ama artık böyle çok güzel bir döneme girmiş olduğunuz, yani yaşadığınız sıkıntıların sizleri daha da güçlendirmiş olduğunu görüyorum ve inşallah verdiğiniz mücadelelerin, emeğin mükafatını fazlasıyla aldığınız bir döneme, bakın sanki birilerinin yerden bir yerlerden bir şeyler topladığını görüyorum. Yani artık veriminizi, verdiğiniz emeğin mükafatını alma dönemi. Öyle bir döneme giriyorsunuz. Şurada namaz kılan bir erkek var. Bakın gördüğünüz gibi secdede gibi görünüyor. Allah'ım kabul etsin. Herkesin dualarını da kabul etsin diyorum. Bakın yine uzun boylu bir erkeğin bir tahta doğru çıktığını ve o tahtın başına oturduğunu. Şurada da yine bir erkek, uzun boylu bir erkek, arkasında da şaha kalkmış bir at çıkmış. At murada ermek demektir. Yani aslında kısacası arkadaşlar, evet büyük krizlerden geçmiş olabilirsiniz. Bu yaşadığınız olaylar sizleri daha da hırslı ve güçlü kıldı. Ama inşallah bu sefer daha büyük, daha büyük oynayıp daha büyük adımlarla başladığınızı görüyorum ve inşallah aldığınız kararlarla da, aldığınız kararlar ve atacağınız adımlarla birlikte, sağlam adımlarla birlikte bu sefer muradınıza ermeye ya 2 hafta ya da 2 aylık bir süreciniz kalmış ve inşallah çok büyük zaferler elde edeceğinizi görüyorum. Şurada birkaç tane kapı çıkmış. Yalnız şu kapı sanki böyle dubleks gibi bir ev hayali olan birilerinin hayalini, hatta 2 kişi var, bir bayan bir erkek.
Bir çiftin böyle bir ev hayalinin olduğunu görüyorum. Üzerinde A harfi çıkmış. Her kiminse bu hayal inşallah, yani ne zaman biliyor musunuz? Oraya da 4 vakit vermiş de ya 4. ay ya 4 ay ya da yani yine 4. aya gelir hemen hemen ya da 4 hafta da olabilir. İnşallah Allah isteyen herkese nasip etsin diyorum. Onun dışında açılan kapılar, devlet kapısında özellikle terfi, yükseliş, kadro ya da atama bekleyen kişiler var ise çok yakın, hatta bu ay çıkmadan sanki bir kapılarınızın açılmaya başlamış olduğunu görüyorum. Minare çıkmış. Minare evlilik demektir. Aşkta da yoğun ve sıkıntılı bir süreçten geçmişsiniz arkadaşlar ama artık aşk kapınızın da açılmış olduğunu görüyorum. Kırgınlıklar ve küskünlükler, haneler içerisinde de var olan o kırgınlıklar, küskünlüklerin tamamen biteceğini, yani o kadar çok yorulmuşsunuz ki, bu yıl o kadar çok yorulmuşsunuz ki yaşadığınız sıkıntılar sizleri bayağı yormuş. Verdiğiniz mücadeleler sizleri bayağı yormuş ama artık bütün engelleri aşıyorsunuz. Bütün problemler bitiyor ve kapanan kapılar, yüzünüze kapanan kapıların açıldığını ve böyle geleceğe doğru, hedefinize doğru ilerlediğinizi, hanenizin içerisine ay doğacak. Maddi ve manevi yaşadığınız bütün problemler artık son bulacak arkadaşlar. Bütün krizler bitiyor. Üzerinizde artık yavaş yavaş bir hafifleme hissettiğinizi görüyorum. Yeni yeni kaynaklar, yeni yeni gelirler, hayatınızda yeni değişimler. İnşallah da inşallah da bu değişimler sizi artık aydınlığa çıkaracak diyorum. Yani verdiğiniz emeğin, mücadelenin ödülünü fazlasıyla alacaksınız diyorum. Yeni kazançlar elde edeceksiniz. Özellikle 2024 yılının ilk aylarıyla birlikte karşınıza çok daha büyük fırsatlar çıkabilir. Karanlık gibi görünüyor bir şeyler ama ben bu karanlığı üzerinizden giden karanlığa yoruyorum arkadaşlar. O karanlığın sonu inşallah aydınlık. Sanki bir labirentten çıkmış gibi olacaksınız. Yaşadığınız sıkıntılar, o yıkımlar artık son bulacak. Bu arada da o yaşanılan onca sıkıntının arasında bir de değer verdiğiniz insanlardan yediğiniz darbeler var. Ama nasıl diyeyim şöyle hak etmediğiniz darbeler de yemişsiniz. Allah biliyor ve görüyor. O kapılarınız ardına kadar açılacak. Hatta kimileri böyle iftiraya bile uğramış olabilir. Uğradığı iftiralar onları hayal kırıklığına uğratıp hatta ve hatta belki en önemli bir işinde karşısına bile çıkmış olabilir bu yaşadığı problemler ya da iftiralar ya da darbeler. Ama Allah biliyor, Allah görüyor. Kurban olduğum Allah o kapanan kapılarınızı ardına kadar açacak. Siz inancınızı hiç yitirmeyin ve inşallah dualarınızın kabul olacağını, bulunduğumuz yerde yükselme ve hiç ummadığınız yerden daha büyük kapılar da açılabilir. Beklediğiniz kapılarda böyle bir anda geçiş, terfi, yükseliş ya da o beklediğiniz kapılar ardına kadar açılabilir diyorum. Ve siz aya çıkarken, aya doğru çıkarken bu sizi çekemeyenler de böyle bakıp kalacaklar. Çoğu kişinin eli kolu bağlı gibi görüyorum. Sanki umudunu yitirmiş gibi. Ama az bir zaman kaldı, az bir zaman kaldı. İnşallah onların da böyle birdenbire yolları ve bahtları açılacak. Bazı kişilerin daha böyle yüzünün, gerçek yüzünün ortaya çıkması gerekiyor ki böyle etrafınızdaki o kötülükleri görün diye. İnşallah onların da yüzleri ortaya çıkacak ve yine siz zafer elde edeceksiniz. Kısmetinizin bir açıldığını, bir açıldığını görüyorum arkadaşlar. Dolup dolup taşacak. Özellikle yılın son haftasında, son günlerinde böyle umudunuzu yitirdiğiniz bir şeylerin birdenbire o kapıların açıldığını görüyorum. Ölüm bitiş demektir. Acılarınız, sıkıntılarınız, bütün problemleriniz bitecek. Kapandı zannettiğiniz kapılar ardına kadar yeniden açılacak diyorum. Kaybettiğim zannettiğiniz her şeyin size geriye dönüş yaptığını görüyorum. Aşkta da öyle. İnşallah artık aşkta da mutluluğu tadacaksınız. Gerek sevdiğinizle belki birleşerek o küskünlükler bitecek. Gidenler geriye dönecek, hem de daha kararlı bir şekilde size karşı daha büyük bir aşkla. Hayatında kimse olmayanların da bazılarının özellikle böyle bir liderlikte olan, liderlik vasfı ki sizi zaten hemen hemen herkes taşıyamaz. Bir de siz herkesi sevemiyorsunuz. Sizi gerçekten maddi manevi taşıyacak birileriyle büyük bir aşkın içerisine girebilirsiniz. Özellikle de 2024'ün ilk ayıyla birlikte hayatınıza gerçekten çok büyük sürprizlerle, çok büyük sürprizlerle karşılaşıp kaybettim zannettiğiniz gücünüzü yeniden elinize alacaksınız diyorum. Allah inşallah sebep versin. Maddi manevi artık tamamen rahata kavuşuyorsunuz ve inşallah rahat bir nefes alacaksınız.
Özellikle yine 2024 yılının ilk ayıyla birlikte iş ve parasal anlamda çok büyük fırsatlar çıkacak karşınıza. Yeni imkanlarla karşılaşacaksınız. Yılın ilk yarısında tamamen hedefinize ulaşmış ve çoktan yani gelmek istediğiniz yerlere gelmiş, gücünüzü elinize almış olacaksınız. Ve hatta ve hatta da aşksal anlamda da bayağı bir yol katletmiş, hatta çoğu kişi evli kararı almış olacak diyorum. Yeniden sevip sevileceksiniz inşallah. Umudunu yitirip aşka küsen kişiler için de aynı şey geçerli. İnşallah hayatınıza yeni yeni insanlar. Bu zaten yenilik kartı araba. Sıkıntılı giden, kara giden hayatınız aydınlığa kavuşacak. Hamile bayan, cami, nikah demektir. Aşkta, sevgide de çok büyük mutlulukların sizi beklediğini, belki 40 yıldır gelmeyen o aşk ya da 40 yıldır gelmeyen o sevdiğiniz bile bir anda size sahiplenerek nikah görüyorum. Bir şeylerin artık ciddiyete, resmiyete adım attığını görüyorum. İnşallah Allah'ım gönlünüze göre versin. Hakkınıza her şeyin hayırlısı olsun diyorum. Yani kısacası bu dönem çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. Allah sebep versin diyorum. Sizlere hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.